İsrail o kanlı işgal planını onayladı. Peki Gazze'yi neler bekliyor? İşgal edecek yer kalmadı ama katil İsrail durmuyor. İsrail kabinesi Gazze'nin tamamının işgaline onay verdi. İsrail'in kendi içinde bile tepki gösterdiği bir karar alındı. Tartışmalarla geçen 10 saatlik kabine toplantısının ardından ordu hazırlıklara başladı. Kabul edilen plan bölgenin en büyük kenti Gazze şehri üzerine odaklanıyor. Hedef Gazze kentindeki tüm sivilleri zorla yerinden sürmek. Plana göre 2 milyonu aşkın insan güneye, Mevasi bölgesine doğru sürülecek. Ardından kentte kalan Hamas mensuplarına karşı hem kara saldırısı yürütülecek hem de kent tam anlamıyla kuşatma altına alınacak. İsrail'in Gazze'deki saldırılarını bitirmek içinse 5 şartı var. Hamas'ın silahsızlanması, 50 rehinenin ölü ya da diri tamamının teslim edilmesi, Gazze'nin silahsızlaştırılması, İsrail'in güvenlik kontrolü sağlaması, hem Hamas'ı hem Filistin yönetimini dışlayan bir sivil yönetim kurulması. Yaşanan skandal kararın ardından Trump sessiz, dünya tepkili, Türkiye ise en sert şekilde kararı kınadı.